Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün çektiğim üçüncü video olacak bu. Ve yirmi tane sırf bir görev sayesinde yirmi tane klasik sandık kuponu kazandım. Onu da açacağım. Onu, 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 onu şeklinde. Yok, R P puanı gelmedi. Hiçbir şey çıkmayacak. Net diyor. Hissettim. Aha, R P puanı geldi yine mi ya? Hadi oradan sen de. Hoca bize az önce biz nerede o nerede nerede nerede? Az önce bize bunu mu verdi? Hadi. <laughs> Hoca bunu verdi az önce oyun. Oyun az önce bunu verdi. Hoca çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama yani şunu verse daha güzel olurdu. Hatta bunu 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 çok seviyorum ben bu seti. Bu set aşırı güzel. Evet, devam. Devam, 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 devam. Tamam, bu da son kutumuz. Bakıyoruz. Ah be. Bundan da bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Oo, on altı oldu bu. Hadi buyurun. Buyurun hoca. Ne bu? Bu ne be? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Heh, sergi salonu. Gösterdik bakalım. Silah mı? Tamam. Tema ne alaka? Tema ne alaka? Neyse. Şimdi bakalım. Hı. Biz bunu çıkarttık. Bunun ne olduğunu sormayın, lanet olsun. Kendi çıktı bu. Bu güzelmiş ama havalıymış bu. Ama biz vektörcüyüz hoca. Of. Hoca bunu da aldık ya. Ama ben ya bunu ya da ama ben daha çok bunu kullanırım. Bir de efsanevi gözlüğüm var arkadaşlar bu arada. Ghost'un takımı bu. Ghost kim derseniz Call of Duty serilerinden en çok sevilen Ghost Simon Riley. Riley. Neyse. Bu da böyle bir video oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.